Herkese merhaba. Dil ve konuşma terapisi almaya karar verdiniz. Ancak çocuğunuza söylemeli misiniz? Nasıl söylemelisiniz veya neler dememelisiniz? Hadi gelin beraber konuşalım. Aileler dil ve konuşma terapisine gelmeden önce çocuklarına bu durumdan bahsetmeliler mi sence?
Kesinlikle bahsetmeliler ki çocuğun beklentisini ayarlayabilelim aslında. Eee, ama bunda da bir ayırmamız gereken şey var aslında. Çocuklar mı, yani erken dönem mi geliyor yoksa yetişkinler ve ergen bireyler mi geliyor? Bunların her ikisinde bence anlatış şekli, söylediğimiz cümleler birbirinden farklı bir şekilde ilerliyor.
Evet. Yani yaş kaç olursa olsun bence bireye, çocuğa veya işte ergen veya yetişkin danışana bu durumun söylenmesi gerekiyor. Çünkü, eee, bazen aileler şöyle olabiliyor. Kreşten alıyor çocuğu ve pat diye bizim kurumumuza getiriyor, eee, ve çocuk nereye düştüğünü bilmiyor. İşte hastane gibi bir yer sanabiliyor, eee, biz beyaz önlük giymediğimiz halde veya işte seans odasına geçiyoruz aileyle birlikte ancak çocuktan bir beklentimiz olduğundan kaynaklı çocuk kaygı yaşayabiliyor. Bundan kaynaklı da çocuğa söylemek lazım. Ama çocuğa söylerken de şu değil, işte seninle beraber bir yere gideceğiz, orada oyunlar oynayacaksın. Böyle olunca çocuk odaya girince evet çok eğlenceli odalarımız var. E, oyun oynamak istiyor. İşte benimle beraber o çalışmaları yapmak istemiyor, o değerlendirme sürecine girmek istemiyor veya işte çok kaygılanıyor, annenin ve babanın kucağından inmiyor. Böyle durumlarda genelde küçük yaş çocuklarına benim önerdiğim şey şu: Seninle beraber bir konuşma ablasına gideceğiz. Burada abla, abi demekten çekinmeyebiliriz. Terapisi illa kullanmak zorunda değiliz küçük yaş çocuklarında.
Bazen anlamayabiliyorlar.
Hiç ben anlayanı bilmiyorum iki üç yaş dönemindeyken.
<chuckles>
Konuşma ablası, hepimize öyle denmiyor mu? Konuşma abla.
Konuşma öğretmenim.
<chuckles> Aynen.
<chuckles>
Eee, konuşma ablasına gideceğiz. Sen onunla beraber oyunlar oynayacaksın, etkinlikler yapacaksın. Daha sonrasında ise evimize geri döneceğiz ve ben senin yanında olacağım. Yani çocuğun bir, bunun bir süreç olduğunu, onun yanında olacağımızı, bazı etkinlikler yapacağımızı ama bu etkinliklerin yanında da oyunlar oynayacağımızı çocuğa söylememiz gerekiyor.
İlk adımı at nasıl atarsak aslında bence gidişat o şekilde ilerliyor.
Evet.
Çocuk böyle güvensiz bir şekilde gelirse, işte diyelim ki ağlayarak yukarı çıktı, an eee, anne baba onu güvensiz bir şekilde yukarıda bıraktı. Çocuğa bu daha önce anlatılmadı. E, çocuk diyor ki herhâlde anne babam beni buraya, eee, bıraktı gitti veya anne babalar bazen bizi bir disiplin figürü olarak kullanabiliyorlar. İşte Hıh, diyelim ki, eee, ödevlerini yapmadın, o zaman seni konuşma ablasına götüreceğim, o sana kızsın veya işte konuşma ablana söyleyeceğim veya konuşma abine söyleyeceğim, sana bugün oyuncak vermesin, seninle bugün oyuncak oynamasın gibi.
Abla kızar.
O yüzden aslında beklentiyi ailelerin doğru bir şekilde ayarlaması gerekiyor ama, eee, bunu söylerken de bence birazcık daha güven verici şekilde, sakin bir şekilde söylemeliler ve dediklerine katılıyorum. İşte sadece Oyun odaklı bir yer olarak değil, çocuktan bazı beklentilerimizin olduğunu da bek- eee, söylememiz gerekiyor. İşte, belki şeyler olabilir, siz beraber orada etkinlikler yapacaksınız, işte, eee, etkinlikleriniz güzel geçerse beraber oyun oynayacağız gibi şeyler olabilir. Bazen aileler seansın içerisine dâhil oluyor ama an bazı seanslarda oluyor ki gerçekten anne babanın oluşu çocuğu orada sabote ediyor. Çünkü çocuk bu sefer terapistle beraber bir ilişki kuramıyor.
Güvenli bağ sağlanmıyor.
Hıh. Devamlı anne babaya dönüyor aslında.
Evet.
E, o zamanlardayken anne baba, eee, çocuktan ayrılmakta veya çocuk anne babadan ayrılmakta zorlanıyorsa hep daha güvenli bir şekilde ayrılmalarını söylüyoruz. İşte, ben seni kapının arkasında bekliyorum veya benim ailelerimin çok söylediği bir şey var. Sen yukarıda çık, işte, etkinliklerini yap ablayla beraber, ben aşağıda çay içeceğim, ben aşağıda kahve içeceğim veya, işte, ben aşağıda dergi okuyacağım şeklinde.
Burada çok önemli bir şey var. Mesela aileler genelde işte, eee, ben kapıda bekliyorum diyor ama kapıda beklemiyor, aşağı iniyor ve kapıyı açtığımızda çocuğun orada anne babasını görmemesi aslında ona bir güvensizliğe yol açıyor. Veya işte ben seni aşağıda bekleyeceğim diyor ancak aşağıya indiğimizde orada bulunmuyor. Ve şunu da söylenmemesi gereken şeylerden biri, ben bir tuvalete gidip geleceğim, ben bir telefonla konuşacağım ama çocuk bekliyor, ne olursa olsun, yaşı kaç olursa olsun sizin geri dönmenizi bekliyor ve siz dönmüyorsunuz.
Hıh, aynen, ben bir telefonla konuşayım.
Seans bitiyor, biz aşağı iniyoruz ve çocuk daha sonrasında hem be-, bana hem alana hem size güven problemleri yaşamaya başlıyor. Bu noktada evet, küçük yaş çocuklarda genelde bu güvenli bağlanma, güvenli ayrılma kadar da önemli. Bunları da bir videomuzda konuşalım istiyorum. Peki ergen yetişkin danışanlarda ne diyeceğiz? Sonuçta çocuk niye geldiğinin farkında. Gelmek istiyor veya gelmek istemiyor.
Özellikle ergen veya yetişkin danışanlarda işbirliği yapmak bence çok önemli. Anne baba da terapistle işbirliği yapmalı ama ergen veya işte yetişkin birey de terapistiyle beraber uyum içerisinde olmalı. Çünkü terapiye gelmek istemeyen bir ergeni, hani anne babası ne yapsa açıkçası o terapiye getiremez ve aslında olumlu da bir sonuç alamaz.
Bekleyemeyiz. Evet.
Emm, çünkü bu sefer ne yapıyor? Çocuk zaten sürdürülebilir bir şeyi hani yapmıyor ki. İşte diyelim ki pratikler verdik biz ona, bir ödevler verdik, egzersizler verdik. E, bunların hiçbirini yapmıyor. Bu sefer sadece boşu boşuna gel git, gel git, gel git yapıyor. Veya işte diyelim ki afazili bir birey bize başvurdu. Afazili bireylerde yaşlar da eğer biraz büyükse gerçekten çok inatçı olabiliyorlar.
<chuckles> Huysuz olabiliyorlar. <chuckles>
Eee, yapmak istemiyorum diyebiliyorlar.
Evet.
Bazen etkinliklerin kapaklarını böyle şak diye kapatıyorlar.
<chuckles> Aynen.
Bir anda yerlerinden kalkıyorlar gibi.
<chuckles>
Öyle durumlarda da onun işte getiren kişilerin veya işte terapistin de birazcık daha ılımlı olması, evdeyken de aslında bunun ona fayda sağlayacağını hep böyle anlatarak, eee, getirmeleri gerekiyor ki olumlu bir sonuç alabilelim. Çünkü ne yapılıyorsa aslında terapiye gelen birey için yapılıyor.
Evet, ya burada İşte, terapistin de ailenin de bir tehdit unsuru olarak kullanmaması gerekiyor onu. Yani dostane bir şekilde ergen ve yetişkin danışanlarda dostane, ben sana yarar sağlamak için buradayım. Ben seni destekliyorum. Ben senin açığını göstermek için burada değilim. Yani çünkü ergen danışanlarda veya işte yetişkin danışanlarda genelde onu yaşıyoruz. İşte, hani, yapmak istemiyor, takılmaları var ve bunu yapmak istemiyor. Ama ben sana destek olmak için oradayım. Yani sen benimle beraber yapacaksın ki dışarıda daha rahat edebilsin. Bunu aslında bizim onların arkasında bir güç olduğumuzu hissettikten sonrasında çok dostane ilişkiler içerisinde, eee, devam ettiğimiz, eee, özellikle senin ergen danışanlarında var.
Anne babanın tutumu özellikle kekemelik alanında çok çok önemli. İşte, diyelim ki değerlendirmeye geldik ama çocuğun haberi yok.
Evet.
Çocuğu liseden alıp getirmişler.
Evet, evet. Geçenlerde İlayda Hoca'nın başına geldi bu.
Hani, çocuk gelmiş ama çocuk niçin geldiğini bilmiyor.
Bir arkadaşımla tanıştırmaya getireceğim seni ama yani orada okuma yazma biliyor çocuk.
İşte
Konuşma merkezi var.
neler olduğu belli veya, işte, baba çıkıyor.
Aynen. Terapistin haberi yok. Böyle bir şekilde getirildiğinden terapistin haberi yok yani. Terapist direkt değerlendirmeye başladı ve hani danışan şey olmuş, hani ne oluyor falan olmuş, gözleri dolmuş.
E, neyi soracak bir de? Bence farkındadır da zaten. Hani, daha sonrasında o değerlendirmeyi konuşunca, eee, çocuk da aslında niye geldiğinin farkında ama, e, böyle durumlarda ne oldu? Baba kötü bir pozisyona düşmüş oldu.
Evet.
Eee, çünkü çocuğa bir şey söyledi ama onun için getirmedi. Sanki burada bu ayıp bir şeymiş, bu kusurlu bir şeymiş, gizli gizli yapılması gereken bir şeymiş gibi ama herkes kartlarını açık oynasa, deseler ki, işte, eee, "Seni ben bir dil ve konuşma terapisine götüreceğim, sen de ister misin? Takılmaların var, işte, bununla beraber baş etmeyi öğrenmek ister misin?" gibi. Sanmıyorum ki, hani, böyle bir konuşmadan sonra herhangi bir ergen veya yetişkin birey, hani, hayır desin.
Hı hı.
O yüzden kartları açık oynamak bence çok çok önemli.
Terapiye başlamak veya başlamamak senin kararın. Bunu beraber oturup konuşacağız ama gidelim bir tanışalım. Bize süreci anlatsın.
Bir görüş alalım terapistten.
Hı hı. Evet, evet, evet. Ya, böyle bir uzlaşma aslında çünkü bazen ergen danışanlar kendilerine fayda sağlayacağını düşünseler bile istemiyor olabiliyorlar bunu.
Aslında Hıh. Ergenliğin verdiği o bence şeyden dolayı da.
<chuckles> Evet, bundan dolayı da, eee, bir uzlaşma, e, sen istemiyorsan terapiye başlamayabiliriz ama gel bir tanışalım. Seni, işte, eee, bir terapiye başlatmak, eee, zorunda bırakmak istemiyorum ben, eee, ama senin biriyle tanışmanı istiyorum, birinden destek almanı istiyorum. Faydalarını sıralayabiliriz. Yani bunun kararını ama daha sonrasında oturup beraber vereceğimizi bilmesi gerekiyor danışanın. Evet, ben bir de şeyden de konuşmak istiyorum seninle. Diyelim ki, işte, eee, gecikmiş dil konuşma yaşayan bir birey geldi veya artikülasyon bozukluğu, işte, belli sesleri söyleyemeyen bir, eee, birey geldi, ilkokula giden. Genelde terapiye başladığımda ilk önce ben tanışıyorum. Merhaba, ben Elif, senin adın ne? İşte, o da kendi adını söylüyor. Daha sonrasında diyorum ki sen benim mesleğimi biliyor musun? Bazıları diyor ki evet biliyorum, işte sen konuşma ablasısın veya işte diyor ki sen konuşma terapistisin, eee, veya diyor ki Bilmiyorum. Ben öyle durumlarda eğer bilmiyorumsa ya sence ben kuaför müyüm? Hani çocukla da aramda bir güvenli bağ sağlamaya çalışıyorum. Hani biraz gülsün, biraz o kaygısını atsın istiyorum falan diyor çocuk. Ya sence ben kasap mıyım? Hayır falan diyor. Daha sonrasında diyorum ki ben dil ve konuşma terapistiyim. Sen hiç daha önce böyle bir meslek duymuş muydun? İşte genelde hayır diyorlar. Diyorum ki, e, ben diyorum bazen buraya diyorum senin yaşında veya senden büyük veya senden daha küçük kişiler geliyor, işte çocuklar geliyor. Onlarla beraber bazı etkinlikler yapıyorum, bazı oyunlar oynuyorum. Daha sonrasında ise onlarla beraber bir sürece başlıyorum. Eee, buraya gelen çocuklar bazen işte kapı yerine tapı diyor. Genelde bozukluğu, çocuğun bozukluğu neyse ondan örnekler vermeyi seviyorum.
<chuckles> Anlayabilsin diye.
Aynen. İşte araba yerine ayaba diyor veya işte kapı yerine k-, kapı diyor. Senin hiç çevrende var mı? Senin sınıfında var mı böyle çocuklar? Şeklinde ilk önce s-, kendisine sormadan önce çevresinde var mı diye soruyorum. İşte bazen diyorlar ki evet benim sınıfımda da var, işte kapı yerine tapı diyor, kapıyı diyemiyor falan diyor. Veya işte diyor, falan diyor, iyice kendini k-, açık etmek istemeyen bir çocuk. Peki sende ara sıra oluyor mu? Ben küçükken bende oluyordu diye soruyorum. Kendisinin farkındalığı var mı veya farkındalığı varsa da bunu benimle paylaşacak mı diye. İşte çocuk diyor ki evet bazen var veya falan yapıyor. Öyle durumlarda diyorum ki hadi gel seninle beraber bir çalışma yapalım. Sana bazı resimler göstereceğim. Bu resimlerin isimlerini benimle söyler misin? E, Eğer isimleri bilemezsen sorun değil. Elif abla ben bunu bilmiyorum dersen ben sana isimlerini söylerim. Hadi gel bakalım diyorum. Daha sonrasında ise çocuğa bir görev veriyorum. Sayfaları açma görevi senin. Yapabilecek misin bunu? Gibi. Yani hani çocuğu sürekli pasif noktada bırakmak yerine çocuğu da işin içerisine olabildiğince almaya çalışıyorum. Sayfaları çok hızlı çevirdin. Ay sana yetişemiyorum bir dur falan şeklinde. Yani mono-, monoton bir değerlendirmedense çocukla beraber daha etkileşimli, eğlenceli, çocuğun hani birazcık daha o kaygısını azaltacak şekilde, e, terapi ve değerlendirmeye başlıyorum.
Etkileşimli.
Senin sürecin nasıl ilerliyor?
Aslında çok benzer bir şekilde ama benim kullandığım farklı bir taktik daha var aslında, bunu söylemek istiyorum.
<chuckles> Hadi bakalım. <chuckles>
İşte, diyelim ki biz karşılıklı bir şekilde oturuyoruz. Ben bunu seanslarda da çok kullanıyorum. Çünkü, işte, diyelim ki ben çocuğa dokunsal bir uyaran veriyorum veya, işte, değerlendirmede gerçekten o ağız pozisyonunu çok iyi görmem gerekiyor veya, işte, diyelim ki fonolojik bir değerlendirme yapıyorum, işitsel bir değerlendirme yapıyorum. Karşımdaki çocuğa diyorum ki "Hadi gel beraber öğretmencilik oynayalım. Şimdi sen öğretmen ol, bana sen söyle." İşte, diyorum ki "Kapı mı, tapı mı? Hangisini doğru söyledim?" Veya, işte, çocuk benimle beraber söylemeye çalışıyor. Ben bilerek yanlış söylüyorum ki onun birazcık daha motivasyonu artsın. "A!" diyorum, "Bak ben yanlış söyledim. Sen düzeltebilir misin?" Veya, işte, "Bunun doğrusu neydi?" gibi aslında çocuğa birazcık daha böyle ipleri eline veriyorum ki kendisini kontrolde hissedebilsin, kendisini daha güvende hissetsin ve, eee, devamlı böyle bir mercek altında değerlendirmedeymiş gibi hissetmesin diye. Çocuklarla konuşurken özellikle hep bu çocuksu tarafımızı bence öne çıkarmamız gerekiyor. Çünkü zaten çocuk bir değerlendirmede olduğunun farkında, yeni bir ortam, yeni insanlar, eee, anne baba karşıda onu izliyor.
Bazen anne babalar da, hani, şey yapabiliyor, "Hadi söyle oğlum, sen bunu söyleyebiliyorsun, tekrar tekrar söyle."
Heh, ben de tam ondan bahsedecektim, evet.
İşte, böyle aşamalardayken de çocuk zaten daha da gergin oluyor. E, o zaman biz de ne yapıyoruz işte? Beraber bir oyun oynayalım diyoruz veya bazen, ımm, kardeşleriyle beraber değerlendirmeye gelebiliyorlar. O zaman da hep şeyi söylüyorum: "Şimdi, eee, işte, konuşma sırası sende, şimdi konuşma sırası sende." gibi aslında ayırmaya çalışıyorum. Eee, ama tabii ki de hep önerdiğimiz bir şey değerlendirmeye çocuğun tek başına gelmesi.
Evet, yani anne, baba ve çocuk gelmesi. Diğer kardeşler ve kuzenlerle, anneanne, dedeyle beraber aslında bunu bir kocaman bir misafirliğe çevirmememiz gerekiyor.
Evet.
Ben bir de şurada şeyi de, eee, yanlış buluyorum. İşte, konuşma terapisine gidersek genelde danışanlarımıza bir de bizim, hani, Forum Alışveriş Merkezi'nin önünde olduğumuzdan kaynaklı, eee, işte, konuşma terapisinden sonra, eee, sen konuşma terapisini iyi geçirirsen sana şunu alacağım, bunu alacağım.
Evet.
Yani bunu bir ödülmüş gibi, eee, lanse edilmesi aslında çocuk için, eee, içsel motivasyonunu da azaltan bir şey. Neden böyle diyorum? Çünkü çocuk hayatı boyunca daha sonrasında ben bir şey yaptığımda bunun bir karşılığının olması gerekiyor gibi hissetmeye başlıyor. Oysaki evet, biz bir şeyleri başardıktan sonrasında çocukla beraber bir şeyler yapabilirsiniz ama her terapiden sonra, ya ben biliyorum kaç tane danışanımız her terapiden sonra kocaman kocaman oyuncaklarla gidiyorlar.
<chuckles> Veya, hani, oyun oynamaya geliyorlar veya, işte, diyelim ki heh, foruma, eee, işte, gitmişler, bize bir uğramışlar falan ama çocuk sanıyor ki her gittiğim zaman bana oradan bir şey alınacak veya, işte, değerlendirmeye gelirken de, işte, "Sen şimdi buraya gidersen ben sana bunu alacağım, ben şimdi sana bunu vereceğim."
Akıl orada. Yemek yiyeceğiz. Hı hı.
diye devasa pekiştireçlerle beraber geliyor aileler veya, işte, değerlendirmede de "Bunu söyle, sana bunu vereceğim." gibi böyle direkt böyle peşin peşin aslında bir şeyin peşine düşüyorlar. E, bu sefer çocuk da buna alışıyor. Eee, sonra da aileler bu işin içerisinden çıkamaz oluyorlar.
Evet.
Senin de söylediğin gibi, hani, biz bir alışveriş merkezine çok yakın olduğumuz için ailelerin yaptığı bence en azından bizim merkezimiz için "Hadi gel alışveriş merkezine gidiyoruz." deyip aslında o çevrelerdeyken gezinip daha sonrasında, işte, çocukla beraber bir değerlendirmeye geliyorlar. Ama çocuğun orada, hani, bildiği güzel bir şeyler var, işte, eee, oyun alanlarını görüyor, oralardayken birazcık daha, hani, eğlenceli vakit geçirmiş oluyor.
Bir bilinmeze girmek istemiyor çocuk.
E, daha sonrasında, eee, görüyor, işte, korkuyor veya, işte, hep şey düşünüyorlar: "Bu bana iğne mi yapacak?
Evet.
Anne ben hastaneye mi geldim?" Aslında, hani, emm, sanmıyorum ki hiçbir merkez hastaneye benzesin ama genelde öyle de bir korku olabiliyor.
<chuckles>
O yüzden ailelerin çocuklara karşı beklentilerini planlamaları kesinlikle gerekli.
Ya, burada bazen, işte, ailelerin, işte, konuşma doktoru, eee, veya, işte, çocuğun yanında, işte, teyzeyle, amcayla, dedeyle beraber, eee, çocuğun hataları hakkında konuşmalar da bence bundan kaynaklı. Çocuğun yanında, işte, konuşamadığından dolayı onu konuşma terapisine götüreceğim. Bir değerlendirsin bakalım neler var ama çocuk bunu biz dinlemediğini sanıyor olabiliriz çocuğun ama kayıt alıyor o.
Her şeyi dinliyorlar.
<chuckles> Aynen. Her şeyi kayıt alıyor. Bundan kaynaklı da, e, ne oluyor? Çocuk içsel olarak bir korku yaşamaya başlıyor. Beni bir yere götürecek, bir şey olacak orada. Ne olacağını bilmiyor. Biz her zaman bizler de bir bilinmezden korkuyoruz. Bundan dolayı da çocuklarımıza yaşına uygun olacak şekilde bazı bilgilendirmeler yapmamız gerekiyor.
Eee, terapi sürecinde de bence aynı şekilde devam ediyor. Aileler çocuklarıyla gerçekten açık bir şekilde iletişim kurmalılar. Bunun devamındayken de aslında diyelim ki bir ödev oldu. Değerlendirmeden sonrasında takip seanslarıyla beraber devam edildi. O zaman her zaman şeyi söylemeleri gerekiyor. Etkinliklerini yapacaksın veya işte ödevlerini, egzersizlerini yapacaksın. Daha sonrasında da işte Aybüke ablanla beraber oyunları oynayabilirsin veya işte yaparken de oyunları oynayabilirsin gibi. Ailelerin de, eee, terapisti kötü duruma düşürmemesi gerekiyor açıkçası. Dil ve konuşma terapisine gelmeden önce neler söylemeniz gerektiğini artık biliyorsunuz. Merak ettiklerinizi yorumlarda sormayı, videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Çünkü bizler için bu konular konuşmaya değer.